Herkese yeniden merhaba. Yine ben geldim ve yine bir boyama videosuyla geldim. Aralara farklı şeyler katacağım demiştim ve katmaya da devam edeceğim tabii ki. Ama boyama yöntemiyle de çok farklı kumaşlar tasarlayabiliyoruz. O yüzden hem çok keyifli oluyor hem de diğer yaptığım şeylere göre mesela dokuma çok zahmetliydi. İşte suda eriyen telayla yaptığım şey de çok zahmetliydi. Öyle yaptığım şeylere göre biraz daha kolay olduğu için ve dikiş makinesiz de yapabileceğimiz için böyle şeylere ağırlık vereceğim. Zaten bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Ama tabii ki ben farklı kumaşlar tasarlamaktan asla vazgeçmeyeceğim ve böyle zahmetli şeyler de gelecek, devam edecek. Şu dönem bir bitsin, bir kumaşlarımı alayım, bir malzemelerimi <laughs> alayım. Çok çok farklı videolar gelecek. Emin olabilirsiniz. Bu arada bir sonraki videomda da iplerimi kullanıyorum. İplerimi o kadar çok özlemişim ki. Beni eskiden beri takip edenler bilir. İplerle gerçekten çok çok büyük bir bağım var. Yani o kadar çok seviyorum ki iplerle bir şeyler yapmayı. Dedim ki artık bir şey yapayım. Hani çok özlemiştim. Bir sonraki videoda iplerle bir şeyler yapacağız. Evde olan iplerinizi ve organze kumaşlarınızı hazırlayın derim ben. Çok çok tatlı bir şey geliyor. Bugün her zaman yaptığımız boya videolarından biraz daha farklı malzemeler kullanacağız. Tabii ki yine kumaş boyamız, işte tabii ki yine ben size bir parçada göstereceğim ama siz herhangi istediğiniz bir şeye yapabileceksiniz. Şimdi farklı olarak bir merdane kullanacağız. Evde benim böyle küçücük, tam böyle şeylerde <laughs> kullanabileceğim, hatta bu benim çocukken böyle işte yaptı, hani hamur işi falan yaparız ya çocukken eğlenmek için. Onun için kullandığımız bir merdane. Ben bunu artık böyle boyamalarda kullanıyorum. Hatta bir video daha yapmıştım bu merdaneyle. Onu da şuraya bir yere koyarım. Onu da izleyebilirsiniz. O da çok farklı bir etki olmuştu. Evde yani tabii ki illaki <laughs> merdane olmasına gerek yok. Ama hafif kalın bir şey olması gerekiyor. O yüzden oklava çok olur mu bilmiyorum. Yani burası çok ince olduğu için ama denenebilir. Neden olmasın. Merdane değilse de böyle boru gibi bir şeye falan kullanabilirsiniz. Onun dışında parça kumaşlara ihtiyacımız var. Parça kumaşları bu merdanenin üzerine bağlıyoruz. Ama bunu biraz sonra masanın üstünde göstereceğim ve nasıl bağladığımı daha yakın görebileceksiniz zaten. Sonrasında da üzerime giyip geleceğim. O zaman şimdi videoya geçiyorum. Hadi gelin.
Ve işte masamıza geldik. Şimdi bu parçaları nasıl hazırladığımı göstereceğim önce size. Böyle aslında çok çok basit. Böyle parça kumaşlarım var. Ben bu parça kumaşları çok ince olduğu için, gömleklik kumaşlar bunlar. Gerçekten çok ince olduğu için iki kat kullanacağım. Ama siz kalın bir kumaşla yapacaksanız tek katta kullanabilirsiniz. Benim iki kat kullanmamın sebebi dokuların biraz daha kabarık kalması ve kumaşa daha farklı bir etki. Yani böyle kabarıklı, basıklı olması gerekiyor ki videonun sonunda görebileceğiniz ya da şimdi de zaten göstereceğim o etkiyi yapabilmemiz. Buralar daha kabarık, buralar inik tabii ki. Hani bağladığımız yerlerin kabarık kalması. Şimdi bu kumaşı alıyorum ve rastgele böyle bir tane düğüm atıyorum. Şimdi şu sap kısmını da göstereyim size. Çünkü benimki hazır zaten, sadece göstermek için. Böyle iki tane düğüm atıyorum ki biraz önce de dediğim gibi kabarık bir etki olsun. Bu parça çok uzun kaldı. Ya böyle de kalabilir ama kesebilirsiniz tabii ki. Böyle mesela birini buraya bağladım, birini böyle, birini biraz daha arkaya. Hani onun yerlerini karışık karışık siz ayarlayabilirsiniz ama hepsi bir tarafta olmasın diye düşünüyorum güzel bir doku olması için. Ama siz hepsi bir tarafta olsun istiyorsanız tabii ki öyle de yapabilirsiniz. Bunu hazırlamak bu kadar basit. Yani yaptığım ekstra bir şey yok. Şimdi bu sefer boyamızı bu yapacağımız şeyin genişliği kadar uzunlamasına sıkıyoruz. Küçük bir parçaya sıkarsak buna yaymamız biraz zor olur. O yüzden böyle uzunlamasına sıkarsanız hem buna boyayı almanız çok daha kolay olur. Böyle sıktıktan sonra merdaneyi döndüre döndüre boyayı kısım kısım parçaların üzerlerine alıyoruz. İlla her yere yedirmenize gerek yok. Çünkü zaten istediğimiz şey farklı, böyle her yerde olmasın ki boya farklı farklı bir etki çıksın. Şimdi boyayı aldık ve kumaşımıza sürüyoruz. En alttan başlıyorum. Siz nasıl isterseniz, yani nereye yapacaksınız? Çapraz, yan, düz, <laughs> ne isterseniz. En alta koydum ve merdanemi çeviriyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle farklı bir etkisi oluyor. Tabii sonlara doğru boya bu taraflara çok yedi, kumaş bu taraflarda çok yediği için boyayı sonlara doğru boya azalıyor. O yüzden sonlardan bir kat daha geçebilirsiniz biraz daha üzerine boya olarak.
Ben üzerine boya aldım. Aynı yerden başlamanıza gerek yok. Zaten onu tutturmanız imkansız. Çok da bir kötü duracağını düşünmüyorum. Şimdi deniyorum. Gördüğünüz gibi hafif, biraz daha karışık gözüktü. Ama çok da kötü olmadı bence. Eğer bu gitgide boyanın azalmasını seviyorsanız öyle de bırakabilirsiniz tabii ki. İlla ikinci katı geçmenize gerek yok. Ama her yere eşit koyulukta olsun diyorsanız dediğim gibi ikinci katı geçebilirsiniz. Çok fazla boya gidiyor. Eğer büyük bir sweatshirt yapacaksanız 2 tüp boya almanızı öneririm. Garanti olsun diye. Belki bir tüp de yetebilir ama bayağı boya yiyor. Çünkü hem bu kumaş biraz emiyor hem buralar emiyor. O yüzden bayağı boya gidiyor. Ama bence etkisi çok güzel oluyor. Şimdi üzerime giyip geliyorum ben. Benim yaptığım şeyin nasıl olduğunu beraber görüyoruz. Ve işte geri geldim. Gördüğünüz gibi yine böyle kolsuz bir sweatshirt yaptım. Gerçi bunlara sweatshirt deniliyor mu acaba? Bilmiyorum ama benim için bunlar yazlık sweatshirt. Ve benim için bu sweatshirt'ün ismi Çekirge. Ben böyle yaptığım ürünlere isim koymayı çok seviyorum. Bu neden çekirge? Çünkü üzerine yaptığım desenler, yani çıkan desenler, niye bilmiyorum. En başından beri bana çekirgeyi hatırlatıyor. <laughs> Çekirgeye benzetiyorum bunları. O yüzden böyle bir ismi var. Siz de böyle yaptığınız ürünlere isim koyuyor musunuz? Çok merak ediyorum. Çünkü bence gerçekten yaptığımız şeyi eğlenceli kılıyor böyle şeyler. Baktığınızda gördüğünüz şeyi ona isim olarak koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi <laughs> asıl konumuza geçiyorum. Bu sweatshirt hakkında söyleyebileceğim birkaç bir şey var tabii ki. Daha doğrusu bütün boyama videoları hakkında söyleyebilirim bu söyleyeceğim şeyi, önereceğim şeyi. Şimdi biz bu tonun üzerine sarı renk kullandık. Evet, farklı renkler. Koyu üzerine biraz daha açık, kendisini net gösterir diye düşünmüştüm ben. Ama kendisini çok da net göstermedi. Çünkü aynı rengin tonları hemen hemen bunlar. O yüzden bence boyama videoları yaparken zıt renkler kullanmanız çok önemli. Biraz önce masada kullandığımız parçayı gösteriyorum hemen. Gördüğünüz gibi bu da koyu üzerine açık renk boyayla yapıldı. Ve çok çok net gözüküyor. Bence siz de yaparken kesinlikle böyle zıt renkler kullanın. Yaptığınız şey çok daha net gözükür diye düşünüyorum. Aklınızda bulunsun. Bu da benden bir öneri olsun. Masada demiştim ya hani başlarda çok net oluyor. Sonrasında boya kalmıyor ve azalıyor boya diye.
Ben bunu şöyle dışarı çıkartayım. Ben bunu öyle yaptım. Başlarda tabii ki ilk sürdüğüm yerler olduğu için net gözüküyor ve sonrasında da şeffaflaşıyor diyeyim. Yani azalıyor boya. Ama ben bu görüntüyü seviyorum. Yani böyle bir degrade geçiş gibi oluyor. Siz de böyle yapabilirsiniz ama masada gösterdiğim gibi de üzerine ikinci katı da geçerek yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu arada <laughs> şunu da söyleyeyim. Aklıma gelmişken videonun başında giydiğim elbisenin de yapılışı videolarımın arasında var. Hatta o elbiseyi biz 12 dakikada beraber yapmıştık. Çok çok pratik bir elbise. Yazın tam giy çık dedikleri elbiselerden. Bence mutlaka onu izleyin ve o elbiseden yapın. O kadar rahat ki size anlatamam onun rahatlığını. Başka söyleyeceğim bir şey yok sanıyorum ki. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve tabii ki beni Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.